Ayna kapansın ve Seda kendine bir baksın.
Wow. Gerçekten istediğim bir saç. Çok beğendim şu an saçımı, gerçekten çok beğendim. Göz makyajım da aynı şekil. Rujum biraz koyu olmuş.
Şöyle aynayı vereyim, belki saçınızın arkasına bakmak istersiniz orada.
Gerçekten saçım çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Şöyle yanıma alayım. Çok beğendiniz.
Evet, saçımı çok beğendim çünkü tam istediğim doğal ve şu an trend olan bir saç modeli yapmış. Makyajım da gerçekten çok ağır bir makyaj istememiştim çünkü 19 yaşında olduğum için kendimi daha da büyük gösterecekti. Sadece rujum birazcık koyu olmuş ama rujumu da ben istemiştim. Bu arada istedim özellikle. O biraz koyu olmuş gerçekten, hani makyözüme bırakmalıydım o konuda ama onun dışında çok beğendim gerçekten.
Yani ruj biraz ağırlaştırmış artık totalinde makyajı diyebiliriz.
Evet, evet, evet ben istedim.
Ama bunu da ben istedim zaten diyorsun. Ve aslında şu anda belirlediğimiz saç modeline aykırı bir makyaj değil. Çünkü yeteri kadar abartı makyaj seviyorlar.
Evet, tam Arnavut gelinlerine uygun bir makyaj oldu.
Bugüne uygun bir makyaj oldu diyorsun.
Gerçekten çok beğendim.
İlk memnuniyet geldi ilk modelimizden.
İkisinin de
Ne diyorsunuz?
ellerine sağlık.
Sonuç belliydi zaten. Modelimiz çok güzel zaten. 19 yaşında olduğu için çok abartmadım.
Hı hı.
Yaşına uygun bir model çalışmaya çalıştım. Güzel bir model oldu. Ben çok beğendim kendimi.
Harika. Seda.
Evet, aynı şekilde çok evet şatafatlı makyajlar ama hani ben bunu yaşına uygun şekilde yapmaya çalıştım. Bence çok güzel oldu.
Şahane. Devam edelim sizle o zaman yorumlamaya. Nasıl buldunuz boşnak saçı, boşnak gelini modelini?
Benzemiş yani olmuş diyebilirim ama eksikleri var. Bir de hanımefendiye bir şey sormak istiyorum da.
Şu alabilirim eğer istersen.
Evet, buyurun.
Kulaklarınız çıkıntılı mı böyle? İri mi kulaklarınız?
Yok, hayır değil.
Büyük mü yani?
Yok değil.
Ya büyük değilse kulakları kapatmış. Daha çok büyük olduğu zaman kulaklar onu yaparız da genelde.
Yok, hayır, kulaklarımda.
Bir de bu taraftaki boş...
Benim de değil ama böyle böyle
Ha, tamam genelde dedim ama ya öyle mi acaba dedim. Bakmadım da olabilir. Öyle de kullanabiliriz. Şurada bir eksikliğimiz var. Şöyle dönebilir misiniz? Saçın şurası boş.
profilinizi döner misiniz?
Şöyle şuradan göstereyim. Şu kısımda boşluk var. Bu saçı buradan düşürmeliydik ki buradaki açıyı kapatalım. Şurayı da döner misiniz bir bakacağım. Bura gene o kadar değil ama en azından burası daha belirgin.
Ferit Bey, saç yapıyoruz. Saç ekimi yapmıyoruz Ferit Bey.
Bunları da düştü mü bilerek mi bıraktınız? Bilmiyorum.
Galiba doğallık olarak bıraktınız arkayı.
Ha, bilerek mi bıraktınız düştü mü?
Bilerek bırak.
Ya, tamam.
Yok. Benim saçım düşmez, merak etme sen.
Tamam. Ramazan Bey'inki mi düşüyor?
Seda, sen de şöyle bir etrafında yavaşça döner misin lütfen? Can, nasıl buldun?
Bence makyajda kolaya kaçmış.
Ne gibi?
Çünkü boşnak makyajı böyle olmaz. Çok az bir makyaj görüyorum yüzünde. Yani 2-3 tane rengi birbirine degler etmiş, ışıltı kullanmamış. Biraz daha yoğun olabilirdi. Çünkü cesareti olması için renkleri kullanamadığı için anca bu kadar yapabiliyor.
Can sen sıkılmadın mı ya cesareti yok, korkuyor demeye?
Cesaretiniz olsaydı biraz ışıltılar, biraz
Cesaretim var. Benim modelimin yaşının farkında mısın sen? Ne yapmam gerekiyordu?
boşnak
Boşnak.
Boşnakta yaş önemli değildir.
değil.
Yalnız modelim bu yol.
Hayır hayır. Abartıdır. Tamamen abartı. İsterse
Modelim çok yoğun bir makyaj istemediği için bu şekilde o.
onu ikna etmeniz gerekiyordu.
Bence yeterince yoğun duruyor. Anlamadım.
İkna etmeniz gerekiyordu.
İkna etmem gerekiyordu.
Evet, ikna etmeniz gerekiyordu.
Siz saç yapıyordunuz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
O zaman Can benim modelim halinden memnun. Bence konuşup durma, ağlayıp durma. Al şu biberonu sana vereyim.
Ben de size bir karanfil verebilir miyim lütfen?
Sustursun seni. Özür
Bunu sizin için size veriyorum bunu.
olarak kabul ediyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim Can.
Tamam.
Nasıl buldunuz? Pelin,
Ruj biraz koyu olmuş. Evet, elbiseye uydurmuş ama bir de highlighter çok göremiyorum.
Pelina.
Yani bir parlak olur. Genelde birazcık daha şeftali, pembe, allık.
Evet.
Yani çok beyaz kalmış. Çok koyu göz ve dudak
Tamam.
Aslında var
olduğu için.
Var, evet var.
galiba ama az kullanılmış.
Var.
Görüyorum şu an.
Evet, az
Yani şu an gözükmüyor.
Az, aynen öyle az kullandım.
kullanılmış ama birazcık daha abartı parlaklık istiyor boşnakta.
Ben onu sen kaçırdın canım o bölüm.
Evet, onlar ne kadar abartı o kadar süs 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 süs.
Evet, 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 evet.
Çok seviyorlar.
Fazlasıyla hem de.
Bence yeterli. Göz çok yoğun, dudak çok yoğun. Ben çok fazla sürmeyi tercih etmedim.
Sıkıntı yok gözde ama dudak bir tık koyu olmuş.
Bana kalırsa allığı da koy bu makyajı göre ama hani abartıdan yanayız ya biraz bu sefer.
Ya birazcık hani daha renk, ışık lazım.
O yüzden allığı fazla.
Tek ışığı eksik. Çok karanlık kalmış.
Yo, ışık var, bakarsan aslında ekrandan bak daha iyi göreceksin.
Yüz çünkü çok beyaz.
Yani normalde her şey bir anda kullanılmış diyebileceğim bir şeyken aslında bugüne çok uygun oluyor.
Aynen öyle, biraz yani yüzü geri plana atmak istedim.
Çünkü onlar da öyle seviyorlar.
Yani şimdi bana sormak gerekirse yaşa göre yapılmalı makyaj. Ya taşıyabilecek şekilde boşnak makyajı.
Ama evet. Fakat Boşnak'ta şöyle bir şey var. Yaş sınırı yok.
Yaş yok ama yine de yakışması çok
Yaş sınırı yok. Ne
Fakat şimdi
önemli.
kadar yoğunluk o kadar görselliktir.
ben buraya bakıldığında bir boşnak makyajı görüyorum ben. Ve modelimle ilerledim. Modelim bunu istedi.
Dediğim gibi yani ruju da bir tık açık olsa ya biraz şey renk lazım. Hiç renk yok. Ya siyah var, tamam bordo var ama biraz cırtlaklık istiyor.
Saç nasıl?
Saç yuva.
Yuva. Bir dönebilir misin etrafında?
Bülbül yuvası almış sarmış. Hiçbir model yok.
Gerçekten bu mu anladın?
Pır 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 böyle. Bu nedir ya?
Bu mu?
Hayır öyle bir şey yok.
Bence sen yaparken beni izleyememişsin.
Bakar mısın saça? Bir bakar mısın?
Ben çok güzel bakıyorum.
Bir döner misin? Bir döner misin?
Bir daha döner misin?
Bir döner misin?
Tekrar şöyle alabilir miyim?
Şöyle buyurun lütfen.
Yani şöyle baktığım zaman almışsın böyle yapıştırmışsın buraya.
Siz burgu tekniği hakkında bilginiz var mı?
Bu dağınık topuz. Bu boşnak topuzu değil.
Burgu tekniği hakkında bilginiz var mı?
Bu dağınık topuz. Evet burgu. Burguyu çok iyi biliyorum. Ama bu bildiğiniz normal bir topuz yani. Bu boşnaklıkla alakası yok. Burada bir krepe yok. Burada bir şişirme yok. Hiçbir şekilde şişirme yok. Boşnaklık bol krepedir. Boşnak topuzu bol krepedir.
Modeli yaparken çok heyecanlandığınız için arkada geçen fotoğrafları görmemişsiniz.
Dümdüz. Dümdüz. Çok düzsün.
Evet. Peki. Ramazan, Saadet nasıl buldunuz?
Evet, ben şöyle çıkayım sopamla. Necati Bey bakabilir miyim?
Tabii ki.
Hı.
Buyurun öğretmenim.
Geldi 2 numaralı sopasıyla.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.